Öğretmen ve öğretim üyelerinin maaşları konusunda artık kesinlikle bir şeyler yapılması gerekiyor. Bu konuda çok büyük sözler verildi. Altı çizile çizile bu sene kesinlikle yapılacak dendi. Ama aradan yıllar geçti. Hala ne öğretmenlerin maaşları düzeltildi ne de üniversite öğretim üyelerinin maaşları düzeltildi. Üniversitede mezun olanlar üç dört yıl sonra hocalarından daha fazla maaş aldıkları zaman bu hocaların gururu oluyor ama kendilerini de ezik hissediyorlar. Bugün daha iyi bir öğretim istiyorsak, daha iyi öğretim kadrolarının olmasını istiyorsak onların maaşlarının biraz daha iyileştirilmesi gerekir. Öğretmenlerimiz gazete okuyamıyor. Niye okuyamıyor? Kitap okuyamıyor. Niye okuyamıyor? Öğretmenlerimiz tatile gidemiyor. Niye gidemiyor? Bütün bunların sorgulanması gerekiyor. Çünkü ancak onlara karınlarını doyurabilecek kadar para veriyoruz. Oysa öğretmenler ne kadar modern, ne kadar çağdaş, ne kadar dışa dönükse yetiştireceği öğrenciler de o kadar özgür ve çağdaş olur. Ne olur üç kuruş maaşı öğretmenlerimizden esirgemeyelim. Onlara her zaman çok çok daha fazlasını verelim. Ee, Cumhuriyet'in ilk yıllarında öğretmenler milletvekillerinden daha fazla maaş alırmış ve daha düzenli maaş alırmış. Milletvekilleri Atatürk'e şikayette bulunmuşlar. Biz burada tek katlı otel odalarında üç kişi beş kişi bir arada yatarken maaşlarımızı düzenli alamazken siz öğretmenlere niye bu kadar çok maaş ve niye bu kadar özen gösteriyorsunuz dediği zaman da çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni biz kurduk, onlar yaşatacak demişlerdi. Öğretmensiz bir ülke yaşamaz, ne olur onlara sahip çıkalım.